T Y P İşkur İş İlanları YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'na iki yüz otuz idare memuru ve personel alımı yapılacak. Başvurular otuz Eylül ile on dört Ekim iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacak. Gelin detaylara birlikte bakalım. Adalet Bakanlığı Ceza ve Tevkif Evleri iki yüz otuz idare memuru ve personel alımı gerçekleştireceğini açıkladı. otuz yedi psikolog, on altı öğretmen, on dokuz sosyal çalışmacı, iki veteriner, bir inşaat mühendisi, bir gıda mühendisi, yüz elli idare memuru öğrencisi ve dört fizyoterapist alım yapılacak. Toplamda iki yüz otuz personel alımı yapılacak arkadaşlar. Detaylara bakalım. Öğretmen alımı için en az lisans mezunu, eğitim fakültesi mezunu olmak aranıyor. Herhangi bir bölüm şartı yok arkadaşlar. Veteriner personel alımı en az lisans veteriner bölümü mezunu olmak gerekiyor. Sosyal çalışmacı personel alımı için en az lisans sosyal hizmetler bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Fizyoterapist alımı için en az lisans fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümünden mezun olmanız gerekiyor. İnşaat mühendisi alımı için en az lisans inşaat mühendisi bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Gıda mühendisi alımı için en az lisans gıda mühendisi bölümünden mezun olmanız gerekiyor. Psikolog memur alımı için en az lisans psikoloji bölümünden mezun olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvuru şekli nedir ona bakalım. Adalet Bakanlığı Ceza Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü İdari Memur Alımı ve Personel Alımı ilanına başvuru yapacak adaylar otuz Eylül iki bin yirmi tarihleri arası ile on dört Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında E-Devlet üzerinden Adalet Bakanlığı Kariyer Kapısı, Kamu İşe Alım veya Kariyer Kapısı adresi üzerinden elektronik ortamda başvurularını yapması gerekiyor. Diğer yollar posta ve şahsen başvurular dikkate alınmayacak. Yani arkadaşlar her şey elektronik ortamda yapılacak. Bilginiz olsun. İdari memur alımı için düz personel alımıdır bu. iki bin yirmi K P S S'ye girmiş olmanız gerekiyor. Başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben başvuru nasıl yapacağım? Tekrar söylüyorum. E-Devlet üzerine giriş yapıyorsunuz. T C kimlik numaranızla orada kariyer kapısı yazın arama kısmına ya da E-Devlet Adalet Bakanlığı kariyer kapısı, kamu işe alım ya da kariyer kapısı yazarsanız orada zaten bir link geliyor arkadaşlar. Oradan tıklayıp Adalet Bakanlığı alımına tıkladıktan sonra gerekli yerleri dolduruyorsunuz ve başvurunuzu yapıyorsunuz. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Son başvuru tarihi on dört Ekim iki bin yirmi iki. Diğer alımları kaçırmamak için kanala abone olup bildirim zilini açın. Sizi en kısa sürede kamuda iş sahibi yapacağız. Emin olabilirsiniz. Kanala abone olun arkadaşlar. Ayrıca videonun altında bulunan Android uygulamasını da telefonunuza indirebilirsiniz. Eğer Android ise telefonunuz, telefonunuza videonun altındaki linkten YouTube kanalımıza abone olduktan sonra Android uygulamasını indirseniz cep telefonlarınıza ücretsiz olarak kamu iş ilanlarını bildirim atıyoruz. Videonun altında linki var arkadaşlar.